Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir yere geldik. Bana bunu Amerika'dan arkadaşım söyledi. Biz de Amerika'dan, ay Türkiye'den ta Arabistan'a gittik. Böyle bir yer işte. Şu an Türkiye'de değiliz. Gidiyorum. Burada macera yaparsam arkadaşım bana yüz milyon T L verecekmiş.
Eymen Bey, nereye gidiyorsun?
Şimdi bana arkadaşım yüz milyon T L için bir, bir görev verdi. Ha bu arada katıl butonuna basıp abone olup like atmayı unutmayın. Dur dur. Çekiyor mu? He. Şimdi bunu on kere yaparsam e, yüz milyon T L'nin ilk kısmını yapabileceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi çeyreğini aldık yüz milyon liranın. yüz milyon lira, hatta bir trilyon da olabilir burada. Evet arkadaşlar, şu an videoyu çekiyoruz babamla. Bundan birkaç tane yapacağız. beş kere bundan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şimdi gidelim. Ee, bir görev, çok zor bir görev yapacağız.
Eymen, bu nasıl bir şey?
Aa,
Eymen, Eymen bu bebeklerinmiş. Ben yanlış yapmışım Eymen. Bak bebekler buraya oturuyormuş Eymen.
aa,
Eymen eyvah Eymen, yaktın beni bebek. Eymen ben de bebek oldum. Eymen bu düşmez değil mi? Kırılmaz mı?
düşmez.
Kırılır mı?
Yok.
Ya kırılırsa?
Yok, kırılmaz.
Bir, iki,
Bundan beş tane yap.
üç, dört, beş.
Tamam. Çok önemli. Şimdi çok önemli bir görev.
Ne yapacaksın? Eymen ona mı bineceksin? Çık bakalım. Eymen Bey tırmanıyor şu anda şuna.
İnşallah.
Bakayım başarabilecek mi? Eymen Bey tırman. Hadi. Eymen sen buna tırman. Bitti zaten. Ben seni şurada karşılayacağım. Eymen oraya mı çıktın? Eymen şeye bin. Gel ben seni karşılayacağım buradan. Bin şeye. Eymen bakayım nereden çıkacak. Aha.
Ulan üst, üstüme düşme. Bismillah. Eymen neredesin?
Baba.
Gel.
Ah.
Aha.
Ah, baba burası ıslakmış.
Eyvah ıslakmış, yandık Eymen. Tamam bir şey olmaz, gel. Eymen. Bakayım patladın Eymen.
Bu böyle dönen bir şey. Onu buna binelim.
Şimdi buna mı bineceksin?
Evet.
Bin bakalım. Bu üçlü galiba Eymen. Üç kişi lazım. İki kişi daha lazım oğlum. Bundan da yeter bence. Eymen nereye gidiyorsun?
Baba utanıyorum.
Eymen. Eymen nereye gidiyorsun?
Baba burada spor salonu var.
Oo ben bir şey gördüm Eymen. Evet buraya gidiyoruz. Geç bakalım Eymen. Eymen ben şurada bir şey gördüm. Bak bak Eymen. Burası ne? Olimpiyat parkı gibi Eymen. Gel. Oo baksana Eymen neler var. Bu ne? Kullanacak mı? Nasıl kullanacaksın onu? Bak şuraya geç bin.
Hadi arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.
Like atın arkadaşlar. Abone olun.
Allah'a emanet olun, bay bay.